Hiç tatlı bir meyveden aldığınız her lokmada kan şekerinizin yükseldiğini hissettiğiniz oldu mu? Diyabetiniz varsa size muhtemelen tatlılardan, özellikle de meyvelerden uzak durmanız önerilmiştir. Ama ya bu uyarı sanıldığı kadar kesin değilse? Aslında her hafta manavda gördüğünüz bazı popüler meyveler kan şekerinizi yükseltmek yerine dengeleyebilir, hatta düşürebilir. Üstelik bu sadece bir söylenti değil, yeni araştırmalarla desteklenen bir gerçek. Güncel bulgular, diyabet hastalarının genellikle mesafeli durduğu, hatta gereksiz yere suçladığı iki tatlı meyvenin kan şekerini dengelemede ve insülin dalgalanmalarını azaltmada etkili olduğunu gösteriyor. Bu meyveler hem uygun fiyatlı, hem marketlerde kolayca bulunabilir, hem de doğal olarak tatlı. İşte tam da bu yüzden yıllarca yanlış bir şekilde tehlikeli damgası yediler. Oysa Türkiye'deki bazı uzmanlar artık bu ön yargıyı kırıyor ve diyabet hastalarına bu meyveleri öneriyor. Peki bu meyveler hangileri? Neden düşündüğünüzün aksine zarar değil fayda sağlıyorlar? Videoya geçmeden önce bu bilgilerin daha çok kişiye ulaşmasına yardımcı olmak için beğen tuşuna basarsanız sevinirim. Çünkü bu yolda kimse kendini yalnız hissetmemeli. Düşünün, sıcak bir yaz günü buzdolabından aldığınız soğuk ve sulu bir dilim kavun. Uzun bir sabahın ardından o tatlı ve ferahlatıcı lezzet adeta küçük bir ödül gibi gelir. Yahut peki kavunun ferahlatıcı tadının ötesinde başka ne faydalar sunduğunu biliyor muydunuz? Birçok kişi farkında olmasa da kavun aslında kan şekerinizi dengelemenize yardımcı olabilir. Tatlı meyvelerin kan şekerini hızla yükselttiği düşüncesi yüzünden diyabeti olanlara genellikle uzak durmaları söylenir. Fakat hem laboratuvar verileri hem de günlük yaşamdan örnekler kavunun bu konuda haksız yere suçlandığını gösteriyor. İçerdiği yüksek su oranı, lif ve ideal düzeydeki doğal şeker onu doğru tüketildiğinde tehdit değil, tam tersine destekleyici bir dost haline getiriyor. Özellikle bal kavunu ve klasik kavun türleri hem düşük kalorili hem de su açısından zengin yapıları sayesinde tok hissetmenize yardımcı olurken vücudunuza gereksiz yük bindirmez. Bu da onları yaz sofralarının masum kahramanları yapar. Videoya devam etmeden önce bugün nereden izlediğinizi yorumlarda paylaşın. Aklınıza takılan bir şey olursa da çekinmeden sorun. Sağlıklı yaşam önerilerini kaçırmamak için abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdi bir yoklama yapalım. Bu bilgiler sizin için faydalıysa yorumlara 1 yazın. Eğer size hitap etmediyse 0 yazın. Kavunun yüksek su içeriği, eklem ağrısı veya bacaklarda şişlik yaşayan kişiler için özellikle faydalıdır. Su açısından zengin meyveler, böbreklerin daha verimli çalışmasına, ödemin azalmasına ve vücuttaki atıkların daha kolay atılmasına destek olur.
Ellerinde ya da ayak bileklerinde şişlikle uyanan pek çok kişiyle konuşmuşumdur. Siz de benzer bir durum yaşadıysanız kahvaltınıza küçük bir dilim kavun eklemeyi deneyin. Böyle basit bir adım bile zamanla büyük fark yaratabilir. Sabah kahvaltısında mısır gevreği ya da tost yerine üzerine biraz tarçın serpilmiş küçük bir kase soğuk kavun yemeyi deneyin. Hem lezzetli bir başlangıç yaparsınız hem de eklemleriniz bu tercihinize teşekkür eder. İleri yaşlarda oldukça sık rastlanan hafif susuzluk, dudaklarda kuruma ya da cildin gergin hissetmesine neden olabilir. Kavun bu noktada adeta doğal bir içten nemlendirici gibi çalışır. %90'dan fazlası sudan oluştuğu için vücudu içeriden besler, sindirimi destekler, cildin esnekliğini korur ve hatta hafif susuzluktan kaynaklanan baş ağrılarını hafifletebilir. Bu arada videonun sonuna kadar bizimle kalırsanız, kavunu kan şekerinin yükselmesini daha da engelleyen, evinizde zaten bulunma ihtimali çok yüksek, ucuz ve basit bir malzemeyle nasıl birleştirebileceğinizi göstereceğim. Emin olun, denemeye değer. Ayrıca kavundaki lif, kabızlık yaşayan veya sindirim hızının azaldığını hisseden yaşlılar için yumuşak ama etkili bir destektir. Yaş ilerledikçe sindirimi zorlayan sert liflere değil, böyle nazik ve dengeli bir lif kaynağına ihtiyaç duyarsınız. Küçük porsiyonlarla ve yavaşça tükettiğinizde bu faydayı en iyi şekilde hissedersiniz. Size küçük bir pratik öneri. Kavunu küp şeklinde doğrayın, şeffaf bir kapta buzdolabında saklayın. Böylece kapağını her açtığınızda gözünüzün önünde olur ve sağlıklı bir atıştırmalığa ulaşmanız çok daha kolaylaşır. Peki sizin favoriniz hangisi? Yorumlara yazın. Bal kavunu mu yoksa klasik kavun mu sizin damak zevkinize daha uygun? Kavunun diyabet hastaları için fazla tatlı olup olmadığını merak edebilirsiniz. Ancak paketlenmiş gıdalardaki yapay şeker ile doğada bulunan doğal tatlılık aynı şey değildir. Kavunun içerdiği su ve lif, şekerin kana daha yavaş karışmasını sağlar. Böylece vücut onu dengeli bir şekilde kullanır. Burada önemli olan tatlılık değil, sağlığınızı destekleyen dengeyi yakalamaktır. Pek çok kişi öğleden sonra bir porsiyon kavun yemenin gazlı içecek veya hamur işi gibi sağlıksız atıştırmalıklara yönelmelerini engellediğini söylüyor. Bu da aslında büyük bir kazançtır. Siz de böyle küçük ama etkili bir değişiklikle olumlu bir fark yaşadıysanız yorumlarda paylaşın, belki bir başkasına ilham olursunuz. Şimdi ayak ağrısından söz edelim. Diyabeti olan birçok kişi özellikle gün sonunda ayaklarında ağrı hisseder. Kavun vücudu nemlendirerek iltihabı hafifletmeye yardımcı olabilir. Ancak sorunu tek başına tamamen ortadan kaldırmaz. Yeterince sıvı aldığınızda kaslarınız ve eklemleriniz daha rahat gevşer. Günlük rutine hafif esneme hareketleri eklemek de bu rahatlamayı arttırır. Kavunu salatalık ve nane ile birlikte blenderdan geçirerek yaz günlerine uygun serinletici bir smoothie haline getirebilirsiniz. Şeker eklemenize gerek yok, meyvenin doğal tadı zaten yeterince keyif verir.
Ayrıca akşam saatleri için hafif bir atıştırmalık arıyorsanız kavun küplerinin üzerine taze nane yaprakları ve biraz limon suyu ekleyin. Hem ferahlatıcı hem de tatlı ihtiyacınızı karşılayan bu karışım gece uykusunu bölmeden tüketilebilecek hafif bir seçenektir. Özellikle uyku sorunu yaşayan yaşlılar için bu kombinasyon hem midenizi rahatlatır hem de gevşemenize yardımcı olur. Bunu bir kez deneyin ve nasıl hissettiğinizi benimle paylaşın. Hiç iyi bir uyku çekmenize rağmen sabah kalktığınızda ayaklarınızı zor kaldırdığınız, vücudunuzun ağırlaştığı günler oldu mu? Bu durum çoğu zaman susuzluk ve yetersiz kan dolaşımından kaynaklanır. Kavun içerdiği su ve potasyum sayesinde dolaşımı destekler, enerji seviyesini yükseltir. Ayrıca pek çok kişinin yeterince almadığı magnezyumu da az da olsa içerir. Magnezyum ruh halinizi dengeler, uyku kalitenizi arttırır ve kas kramplarını hafifletir. Bu yüzden kavun basit bir atıştırmalık olmanın ötesinde vücudunuza uzun vadede yumuşak bir destek sunar. Bahçede vakit geçirmeyi veya açık havada yürüyüş yapmayı seviyorsanız, kavun yanınıza alabileceğiniz harika bir atıştırmalık olabilir. Hem serinletir, hem enerji verir, hem de kolayca tüketilir. Özellikle güneş altında biraz yürüdükten sonra birkaç dilim kavun vücudu hızlıca ferahlatır. Fakat çoğu zaman bu tür küçük öz bakım adımlarını atlarız. Her gün kavun yiyebilir miyim sorusu sıkça sorulur. Cevap, dengeli beslenme kuralları içinde kaldığınız sürece evet. Genellikle sabah veya öğleden sonra sindirimin daha aktif olduğu saatlerde bir porsiyon kavun yemek daha faydalıdır. Vücudunuzun verdiği tepkileri gözlemleyin, not alın. Yıllar boyunca pek çok kişiye meyve, tatlı ya da karbonhidrat yememesi söylendi. Ama biz burada farklı bir yaklaşım benimsiyoruz. Doğal besinlere evet, dengeli tüketime evet ve vücudunuzun gerçek ihtiyaçlarını dinlemeye evet. Duymak isterim. Son zamanlarda kavun yediniz mi? Size enerji verdi mi? Kendinizi daha iyi hissettirdi mi? Yorumlarda sadece kavun yazarak bile başkalarının hikayenizi görmesine ve ilham almasına yardımcı olabilirsiniz. Burada paylaştığınız her şey kıymetli. Kavun hafif ve faydalı bir destek sağlar ama tek başına mucize değildir. Doğru tüketildiğinde vücudu nemlendirir, moralinizi yükseltir ve rahatlama hissi verir. Özellikle ilerleyen yaşlarda hepimizin buna daha çok ihtiyacı var. Unutmayın, asıl farkı büyük değil, küçük adımlar yaratır. Nemlendirir, moralinizi yükseltir ve rahatlama hissi verir. Özellikle ilerleyen yaşlarda hepimizin buna daha çok ihtiyacı var. Unutmayın, asıl farkı büyük değil, küçük adımlar yaratır. Belki de şimdi bir kavun kesip sağlıklı bir tercih yapmak için en uygun zamandır. Seçiminizin samimi ve basit olması yeterli. İsterseniz bademle birlikte tüketin, yulaf ezmesine ekleyin ya da tek başına tadını çıkarın. Eklemlerinizde ağrı, ayaklarda rahatsızlık ya da yalnızca halsizlik hissediyorsanız küçük bir deneme yapın.
5 gün boyunca her gün kavun yiyin ve nasıl hissettiğinizi not edin. Vücudunuzun size söylediğini dinleyin. Sabırlı olun. Etkili değişimler uygulanabilir ve sürdürülebilir olanlardır. Pahalı takviyelere ya da karmaşık programlara gerek yok. Bazen sadece kurabiye yerine kavun tercih etmek, ertesi günde aynı sağlıklı tercihi tekrarlamak yeterlidir. Ayrıca torunlarınızla paylaşmak için de harika bir meyvedir. Soğuk dilimler halinde servis edin ve herkesin keyif aldığını görün. En önemlisi birlikte geçirdiğiniz bu sağlıklı anların değerini bilmenizdir. Sağlık, mükemmel olmaya çalışmakla değil, her gün vücudunuza küçük sevgi dolu dokunuşlar yapabilmekle ilgilidir. Kavun size daha dinç, daha huzurlu ve daha enerjik hissettiriyorsa bu başlı başına bir kazanımdır. Mutfakta doğal, sağlıklı çözümlere yer vermek kadar bu çabalarınızın fark edilmesi ve desteklenmesi de hakkınızdır. İşte bu kanalın amacı tam da bu. Burada sadece sağlık konularını konuşmuyoruz. Birlikte deneyimliyor, paylaşıyor ve birbirimize yardımcı oluyoruz. Küçük değişimlerin değerine inanıyorsanız devam etmeden önce yorumlara kavun yazın. Bazen tek bir kelime bir başkasının kolay bir adım atmasına ve ertesi gün kendini daha iyi hissetmesine vesile olabilir. İsterseniz kavun deneyiminizi kısa bir günlük şeklinde de kaydedebilirsiniz. Birkaç gün üst üste kavun yedikten sonra sindiriminizde bir rahatlama, bacaklarınızda hafiflik ya da enerjinizde artış hissettiniz mi? Bu küçük notlar vücudunuzun tepkilerini daha iyi anlamanızı sağlar. Ayrıca kavunu proteinle eşleştirmeyi unutmayın. Bir dilim kavunu ceviz ya da süzme peynirle birlikte yemek kan şekerini dengede tutar ve tatlı tadın etkisini yumuşatır. Bu basit kombinasyonlar düşündüğünüzden çok daha etkili olabilir. Kavun dilimlerini dondurarak ferahlatıcı, meyveli buz atıştırmalıkları hazırlayabilirsiniz. Özellikle sıcak yaz günlerinde bu yöntem hem keyifli hem de faydalıdır. Üstelik yeterince su içemiyorsanız bu şekilde sıvı alımınızı da desteklemiş olursunuz. Buradaki hedef beslenmenizi tek düze hale getirmek değil, sizin için keyifli ve yararlı hale getirmektir. Kavun tek bir lokmada ferahlık, lezzet ve sağlık desteğini bir arada sunar. Deneyince bu basit ama etkili karışımın ne kadar lezzetli olduğunu fark edeceksiniz. O halde gelin haftaya biraz doğal tatlılık katalım. Unutmayın, kavun seçin, bol su için ve her şeyi olabildiğince sade tutun. Eğer bu yazı size faydalı olduysa yorumlarınızı mutlaka bekliyorum. Görüşleriniz bizim için değerli. Şimdi markette çoğu zaman gözden kaçan bir meyveye değinelim. Erik. Mütevazi görünüşlü, küçük ama lezzetli. Üstelik kan şekerini dengelemede düşündüğünüzden çok daha etkili. Eğer erikleri gereğinden tatlı bulduğunuz ya da pek faydalı olmadığını düşündüğünüz için tezgahtan uzaklaştıysanız belki de fikrinizi değiştirmenin zamanı gelmiştir. Erikler doğal şekerlerinin yanı sıra yüksek lif ve antioksidan içerikleri sayesinde bu tatlılığı dengeler. Yani kan şekerinizde ani bir sıçrama yapmaz, enerjiyi yavaş yavaş salar. Diyabeti olanlar için bu özellik oldukça değerlidir. Ayrıca erikler sindirim sistemini nazikçe destekler. Yemek sonrası şişkinlik veya ağırlık hissediyorsanız bir iki taze erik hafif bir rahatlama sağlayabilir.
Bunun yanında eriklerde bulunan polifenoller iltihabı azaltmaya yardımcı olur. Özellikle bel ve diz gibi eklem bölgelerinde zaman zaman ağrı yaşıyorsanız düzenli erik tüketimi uzun vadede bu bölgeler için adeta doğal bir destek olabilir. Ancak bu bir mucize çözüm değil, düzenli tüketim ve dengeli beslenme ile birlikte etkisini gösterir. Görüşme yaptığım pek çok yaşlı, sabahları uyanınca ya da uzun süre hareketsiz kaldıktan sonra vücutlarının daha sert hissettiğini söylüyor. Siz de böyle hissediyorsanız kahvaltınıza erik eklemeyi deneyebilirsiniz. Bir tanesini dilimleyip yulaf ezmesinin ya da sade yoğurdun üzerine koyun. Böylece hem lif hem de antioksidan desteği alır, sabahlarınıza renk, tat ve keyif katarsınız. Sonuna kadar benimle kalın. Çünkü birazdan sadece iki malzemeyle yemeklerden sonra kan şekerini düşürmeye yardımcı olan 5 dakikada hazırlanabilen kolay bir erik tarifini paylaşacağım. Özellikle 60 yaş üstü için pratik, lezzetli ve oldukça faydalı. Şimdi çoğu kişinin konuşmak istemediği ama yaş ilerledikçe sık karşılaşılan bir konuyu ele alalım. Kabızlık. Erik, özellikle kabuğuyla yenildiğinde sindirime nazikçe destek olur. Lif ve su içeriği sayesinde bağırsakların daha rahat çalışmasına yardımcı olur. Birçok kişi bu etkiyi sadece taze erikten bekler. Ancak kurutulmuş erik de benzer bir fayda sağlayabilir. Günde yalnızca 1-2 erik bile yanında yeterli su içtiğinizde belirgin bir rahatlama sağlayabilir. Bu hem kolay hem de doğal bir yöntemdir. Ayrıca öğleden sonra gelen tatlı krizlerine karşı da iyi bir alternatiftir. Saat 3 gibi tatlı bir şey aradığınızda içecek veya kurabiye yerine bir erik yemek hem isteğinizi karşılar hem de kan şekerinizin fırlamasını engeller. Böylece akşam saatlerinde ani enerji düşüşü yaşamazsınız. Eğer geceleri bacak krampları ya da huzursuzluk yaşıyorsanız erik bu konuda size destek olabilir. İçerdiği magnezyum ve potasyum kasların gevşemesine yardımcı olur. Her derde çare olmasa da düzenli tüketildiğinde ve yanında basit esneme hareketleri ya da kısa yürüyüşler eklendiğinde etkisi zamanla artar. Tatlıya düşkünseniz ama vicdan azabı yaşamadan bir şeyler yemek istiyorsanız, dilimlenmiş eriklerin üzerine biraz limon suyu ve tarçın serpip fırında 10 dakika pişirmeyi deneyin. Ortaya çıkan sıcak, yumuşacık ve tamamen doğal bu tatlı, diyabetliler için bile uygun küçük bir keyif olacaktır. Peki siz son zamanlarda erik yediniz mi? En çok hangi şekilde tüketiyorsunuz? Burada olduğunuzu ve bu yolculuğa katıldığınızı göstermek için yorumlara erik yazabilirsiniz. Ayrıca denediğiniz tarifler veya küçük tüyolar varsa paylaşın ki başkaları da faydalansın. Bazı yaşlılar meyvelerin fazla tatlı olmasından çekinir. Ancak erik hem tadıyla hem de sunduğu hidrasyon, lif ve antioksidan desteğiyle sağlığınıza katkı sunar. Lezzetli bir gıdanın aynı zamanda vücudunuzun daha iyi çalışmasına yardımcı olması bir risk değil, aksine büyük bir avantajdır. Gün sonunda parmaklarınızda ya da ellerinizde hafif bir ağrı hissettiniz mi? Bunun nedeni küçük iltihaplanmalar olabilir. Günlük olarak erik tüketmek zamanla bu rahatsızlıkların hafiflemesine destek olur.
Bandaj gibi geçici çözümler yerine bu tarz basit ama etkili adımlar uzun vadede vücudunuza gerçek fayda sağlar. Bir izleyicimiz 2 hafta boyunca her gün erik tükettiğinde ayak bileğindeki şişliğin azaldığını anlattı. Elbette bu sadece onun yaşadığı bir deneyim, ancak sizin için de benzer bir sonuç mümkün olabilir. Neden denemeyip gözlemlerinizi kaydetmiyorsunuz? Bırakın vücudunuz size kendi cevabını versin. Yaz aylarında farklı bir fikir arıyorsanız erikleri dilimleyip dondurun ve meyveli dondurma gibi tüketin. Hem kalorisi düşük, hem ferahlatıcı, hem de sıcak günlerde tatlı isteğini bastırmak için harika bir alternatif. Böylece gereksiz şekerli atıştırmalıklara yönelmeden iştahınızı da dengelemiş olursunuz. Bazı kişiler erik kabuğunun hafif ekşi tadını sevmeyebilir. İsterseniz kabuğunu soyabilirsiniz. Ancak unutmayın ki kabuk kısmı lif ve besin açısından oldukça zengindir. Her iki şekilde de deneyip hangisinin size daha uygun olduğunu keşfedin. Çünkü sağlık faydaları kadar damak zevkiniz de önemlidir. Satın alırken hafif yumuşamış erikleri tercih edin. Bu meyvenin olgunlaştığını ve yemeğe hazır olduğunu gösterir. Eğer sertlerse birkaç gün tezgah üzerinde bekletin. Tıpkı bizler gibi erik de zamanla tatlılığını artıran, değerini koruyan bir meyvedir. Ayrıca eriklerin kemik sağlığını desteklediğini biliyor muydunuz? Araştırmalar düzenli erik tüketiminin yaşlı bireylerde kemik kaybı sürecini yavaşlatabileceğini ortaya koyuyor. Özellikle 60 yaş üstü kadınlar için bu oldukça önemli bir bilgi. Her lokma adeta doğal bir kemik dostu görevi görür. Torunlarınız varsa onları da bu sürece dahil edin. Birlikte erikleri hazırlarken sağlıklı beslenmenin önemini konuşun. Böylece hem keyifli hem öğretici bir anı paylaşmış olursunuz. Bu aile içinde bağ kurmak için harika bir fırsattır. Çocuklar sürece dahil olduklarında farklı meyveleri denemekten keyif alırlar. Siz de böylece onların hayatına kalıcı, sağlıklı bir alışkanlık ekmiş olursunuz. Basit ama besleyici bir öneri. Bir dilim erik, yanına bir avuç ceviz ya da biraz peynir. Tuzluyla tatlının dengesi hem damak tadını memnun eder hem de protein, şekerin kana karışmasını yavaşlatır. Böylece lezzetten ödün vermeden daha bilinçli bir seçim yapmış olursunuz. Mutfakta hazır bekleyen, yıkanmış ve yenmeye hazır eriklerle dolu bir tabak, motivasyonunuzun düşük olduğu günlerde bile size iyi gelir. Bu şekilde farkında olmadan daha sağlıklı tercihler yaparsınız. Kendinize karşı nazik olun. Zaten çoğunuz elinizden gelenin en iyisini yapıyorsunuz ve bu başlı başına yeterli bir çabadır. Unutmayın, her küçük adım değerlidir.
Eğer erik size mutluluk, huzur ya da rahatlama sağlıyorsa bu bile gününüze pozitif bir katkıdır. Tek bir küçük değişikliğin gücünü asla küçümsemeyin. Daha önce bahsettiğim küçük erik yöntemini hatırlıyor musunuz? Şimdi ona geçmeden önce birkaç ek öneri vermek istiyorum. Baskı hissetmeden sadece denemeye istekli olun. Eğer sabahları kan şekeriniz yüksek ölçülüyorsa akşam atıştırmalıklarınıza erik eklemeyi düşünün. İçerdiği lif sindirimi gece boyunca yavaşlatarak sabah kan şekeri seviyenizi daha dengeli tutabilir. Bu basit deneme beklemediğiniz kadar faydalı olabilir. Taze erik sevmiyorsanız bile az miktarda şekersiz kuru erik tüketmekten yarar görebilirsiniz. Önemli olan vücudunuza küçük ama etkili bir destek sunmaktır. Sadece birkaç tane yeterlidir. Çünkü yoğun besin değerleri sayesinde az miktarda bile etkisi büyüktür. Üstelik tüm anti-inflamatuar ve sindirimi destekleyen faydalarını sağlamaya devam ederler. Hatta erik ruh halinizi bile iyileştirebilir. İçerdiği antioksidanlar beynin sağlıklı çalışmasına yardımcı olur. Oksidatif stresi azaltır ve zihinsel berraklığı korur. Kim tahmin ederdi ki bu kadar küçük bir meyve bu kadar büyük etki yaratabilir? Gelelim az önce sözünü ettiğim kolay erik tarifine. Olgun erikleri dilimleyin ve üzerine hafifçe tarçın serpin. Tarçın, kan şekerindeki ani yükselmeleri yavaşlatmaya yardımcı olur. Erikteki lifle birleştiğinde ise doğal ve güçlü bir ikili ortaya çıkar. Özellikle öğle yemeğinden sonra deneyin ve vücudunuzun tepkisini izleyin. Burada mesele yalnızca yemek değil. Asıl amaç kendinizi dinlenmiş, desteklenmiş ve değerli hissetmenizdir. Bu platformun amacı da tam olarak budur. Eğer bu videoda size iyi gelen, aklınızda yer eden bir şey olduysa yorum kısmına yazın. Belki sizin sözünüz bugün biraz cesarete ihtiyaç duyan birine dokunur. Burada önemli olan sizsiniz. Sizin sesiniz, tecrübeleriniz ve hikayeleriniz. Tıpkı sizin gibi başka birinin de bundan fayda görebileceğini unutmayın. Bir iyi söz, küçük bir tarif, samimi bir an. Biz burada parça parça büyük bir şey inşa ediyoruz. Ve söz verdiğim gibi size hemen uygulayabileceğiniz pratik ve sağlıklı fikirler sunuyorum. Mesela kahvaltıda bir kaşık sade yoğurdun üzerine azıcık tarçın serpip yanına küçük bir kase kavun küpleri ekleyin. Hem kan şekerinizi dengeler, hem hafif hem de doyurucu olur. Erikleri dilimleyip üzerine biraz tarçın ve birkaç damla limon suyu ekleyerek fırında pişirin. İlave şeker kullanmadan doğal lezzetinde sağlıklı bir tatlı elde edersiniz. İsterseniz bir kaşık şekersiz elma püresiyle ya da sade olarak servis edebilirsiniz.
Öğleden sonra için kavun, salatalık, taze nane ve biraz limon suyunu karıştırarak ferahlatıcı bir içecek hazırlayın. Bu karışım hem susuzluğu giderir hem de tatlı isteğini azaltır. Özellikle sıcak havalarda soğuk olarak içildiğinde ekstra enerji verir. Erikleri cevizle eşleştirmek de çok iyi bir fikirdir. Tatlı, hafif kızartmış aroması ve sağlıklı yağlar sayesinde şekerin kana karışma hızını yavaşlatır. Böylece kan şekerini yükseltmeyen pratik bir atıştırmalık elde edersiniz. Öğle yemeğinde doğranmış kavunu ızgara tavuk ve yeşilliklerle harmanlayarak bir salata yapabilirsiniz. Üzerine biraz ay çekirdeği serpip hafif zeytinyağı sosuyla lezzetlendirin. Bu salata hem ferahlatıcı hem de doyurucu olur. Akşam atıştırmalığı olarak küçük bir erik ve bir avuç badem tüketmek hem uykuya yardımcı olur hem de gece sindiriminin daha rahat olmasını sağlar. Serin bir tat arıyorsanız kavunu küçük parçalar halinde doğrayıp dondurun. Sıcak günlerde avuç avuç yiyerek susuzluğunuzu giderin ve doğal meyveli buz tadını yaşayın. Ayrıca erikleri biraz su, karanfil ve tarçınla hafifçe haşlayabilirsiniz. Soğuduktan sonra kaşıkla keyifle yiyebilir ya da tam tahıllı ekmek üzerine sürerek doğal bir reçel gibi tüketebilirsiniz.
Küçük bir kap içine kavun küpleri, dilimlenmiş erikler ve yanına birkaç dilim peynir ya da biraz fındık koyarak pratik bir atıştırmalık hazırlayın. Ara öğünlerde tüketip buzdolabında saklayabilirsiniz. Hem besleyici hem de hızlı bir seçenek olur. Ayrıca paketli ve işlenmiş atıştırmalıklardan uzak durmanızı sağlar. Birçok izleyici bu yöntemi çok faydalı buluyor. Kavunu dilimleyip üzerine biraz limon suyu gezdirin ve hafifçe tuz serpin. Tatlı ile tuzunun bu dengeli birleşimi damak tadınızı canlandırır ve haftanıza küçük bir keyif katar. Bu tariflerden herhangi birini deneyin ve en beğendiğinizi yorumlarda paylaşın. Belki sizin paylaştığınız bir fikir başka birinin de kendini daha iyi hissetmesine yardımcı olur. Şimdi ekranda göstereceğim bölüme kadar bekleyin. Bugünkü önerileri yararlı bulduysanız başlamadan önce hangi şehirden izlediğinizi yazmanızı isterim. Bu videoda diyabetli kişilerin sağlıklı beslenmeye çalışırken sık yaptığı hataları ve bunların nasıl düzeltilebileceğini ele alıyoruz. Sorularınızı mutlaka yazın ve yorum bırakın. Ayrıca abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Yaşlı Sağlığı kanalının en iyi sağlık tavsiyelerini kaçırmazsınız. Şu anda izliyorsanız sizinle iletişimde olduğumuzu bilmek isterim. Hemen izleyin ve harekete geçin. Aksi takdirde aynı alışkanlık döngüsünde kalabilirsiniz.
Sağlığınız bu küçük adımlar için size teşekkür edecek.